Evet, burada gördüğünüz gibi burun boşluğu, hemen burunun altında şurada boşluk. Almış olduğumuz hava burada dönmeye başlıyor. Şuralarda çene boşluğu. İleride yukarı doğru çıkıyor. Şurada alın boşluğu. Sinüsler aynı dünyanın en modern kliması gibi çalışır. Yazın almış olduğumuz sıcak havayı ılıtır, öyle akciğere gönderir. Soğuklarda almış olduğumuz havayı ılıtır, böylece akciğere gider. Yoksa eksi otuz derecede kırk derecede dışarı çıksa adam ağzından nefes alsa akciğeri donar. O kadar tehlikeli. Modern klima en mükemmel şekilde çalışıyor. Sadece havayı, teneffüs etmiş olduğumuz havayı sıcaklarda soğutma, soğuklarda ılıtma yapmıyor. Aynı zamanda havadaki kıl, tüy, bakteri, virüs, mantar, parazit, larva ne varsa bu sinüslerin içerisinde konkalarda kıl gibi incecik hücreler var. Buralar tüysü hücreler havadaki kılı, tüyü bağlıyor. Sümkürdüğünüz zaman sümükle beraber her türlü mikrobu atıyorsunuz. Evet, sinüzit. Bunu tetikleyen, sinüziti tetikleyen birçok sebep olabilir. Viral enfeksiyonlar genellikle efendim herhangi bir darbe, iş kazası nedeniyle burun eğilirse, yamulursa, yeterli hava dolaşımı olmazsa veya östaki borusunda burundan hemen dilcin arkasında geniz etinin olduğu bölgede bir kanal var. Östaki borusu oraya açılır hava. Yani boğaza açılır. Boğazdaki, içerideki ağız içerisindeki ve boğazdaki hava basıncı ile kulak basıncı arasında denge vardır. Östaki borusu kulaktan boğaza açılan şuradaki dilcin hemen arkasında geniz etinin olduğu bölgede sorun olursa ne olur? İltihaplanırsa, mikrop kaparsa sıvı birikmesi olur. Doğal yollarla burada sıvı, östaki borusu daralırsa birçok rahatsızlık ortaya çıkar. Çok genişlerse o da sorun tetikler. Bu gibi durumlarda bunun acil burada biriken östaki borusundaki sıvının ortadan kalkması gerekir. Aksi halde mikrop kaparsa hem bademciklere, gırtlak kapağına kadar hem de orta kulağa kadar bademciklere tonzilit, faranjit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti birçok sorun ortaya çıkabilir. Evet, sinüslerde şu şekilde bir hava sirkülasyonu var. Burada mükemmel bir sirkülasyon sürekli. Bu sinüslerin üzerinde tüysüz hücre, havadaki kılı, tüyü, her şeyi algılıyor, kokuyu, tadı beyne bildiriyor. Kişi herhangi bir şeyi kokladığı zaman, mesela gül kokluyor burada. Kokladığı gül buradan sinüslerden, sinüslerin üst kısmında, alın boşluğunda üst kısmında, şu burun kökünün hemen arkasında burun soğanı denen bir organcık var. Küçük bir organ.
Burun soğanın hemen altı sinir ağ tabakasıyla, sinir hücreleriyle dolu. Şu şekilde. Bu sinir hücreleri üzeri açıkta değil tabi. Tüy hücreler üzeri kapalı. Almış olduğumuz havanın içindeki maddeyi beyne bildirir. Gül kokusu, gülse gül kokusu hemen teşhis eder. Bu gül kokusudur. Kalitesi şudur bile diyebilir yani. O kadar hassas burun olan insanlar var. Bazı insanlar gülün kokusunu anlayabilir. Hangi ülkede, nerede yetişiyor vesaire vesaire. Sadece gül değil. Böyle uzmanlar var. Alkol içenler Avrupa'da, Amerika'da içmiş olduğu alkolün, şarabın kalitesini nerede, nasıl yetişiyor vesaire hepsini bilir. Veyahut da adam gurmedir. Peynirin kokusunu buradan alır. Sinüslerde dolaşan peynirin kokusu ağ tabakası şeklindeki burun soğanından beyne iletir. Beyin de bu peynirin bozuk mu, kötü mü, kaliteli mi olduğu yönünde bilgi verir. Her türlü gıda insan beyni algılayabilir. İşte yanlış beslenme vesaire vesaire, burundan enfeksiyon kapma, sinüzit sorunu olursa herhangi bir sebepten dolayı burada gördüğünüz şekilde enfeksiyon kapmış. Mesela bu sol kısmı, burası sağlıklı, yarısı mikrop kapmış. Sirkülasyon olmuyor. Ne oluyor? Çeşit çeşit sorunlar ortaya çıkıyor. Tedavi olmazsa geniz etinde büyüme, iltihaplanma olur. Orta kulak iltihaplanması olur. Östaki borusu. Sonra bademcik enfeksiyon olur. Daha da tedavi edilmezse akciğere kadar gider. Bronşit, astım, koahı tetikler. Hatta zamanla bademcik enfeksiyonu kana karışırsa kalbe bile zarar verebilir. Yani sinüzit çok çok acil hemen tedavi edilmesi gerekir. Sinüzitin de akut sinüzit, işte bir aydır varsa akut sinüzittir. Üç ayı bulursa kronikleşir, subakut, ara akut, daha uzun sürüyorsa kronik akut, kronik sinüzit gibi türleri var. Bütün bu sinüzit türlerini sorunsuz tedavi etmek mümkündür. Efendim içeride östaki borusunda ve sinüslerde iltihap varsa dolgunluk hissi verir. Koyu kıvamlı akıntılar olabilir. Geceleri öksürüğü tetikler, baş ağrısı yapar. Yüz bölgesinde basınç meydana gelir. Östaki borusu kapalıysa yavaş yavaş duyma sorunları başlar. Koku alma, tat alma, çeşit çeşit sorunlar ortaya çıkabilir. Ha, bir ara ben yıllar önce hastanede yatmıştım. Almanya'da sekizinci kat, en üst katta. Bir gün bir adam bağırıyor, durmadan bağırıyor. Ya bu adam ne bu gürültü ne dedim. Dediler ki biri sinüzitten ameliyat oluyor. Nasıl ameliyat ya bu? Nerede oluyor? Hemen bizim altımızda mı oluyor? yedinci katta mı? Yok. U iki yani bodrum katının da altındaki bodrum B ikide oluyor. Ta alt katta. Oradan bile adamın bağırması sesi duyuluyor. Narkoz işlemiyor. Ne kadar narkoz yaparsa yapsın burada çok yoğun bir Sinir tabakası var, ağ tabakası. İltihap kemikleştiği için alnının yarısını böyle kırmışlar çekiçle murçla iltihap alabilmek için. Oysa ki çok kolay. Afrika sardunyası var. Afrika sardunyası kullanıyorsun. Sinüslerde, orta kulakta ne kadar iltihap, pislik, cerrah, cüruf varsa hepsi akar. Hiç sorun değil. İngiliz asıllı Jones binbaşı Güney Afrika'da görev yapıyor. Eskiden Güney Afrika'nın İngiliz kolonisiydi. Altın madenleri, elmas madenleri için herkes oraya gidiyor. Otel motel yok, çadırda kalıyorlar vesaire vesaire. Bu binbaşı da hastalanıyor. Zatürreye yakalanıyor. Diyorlar ki bize bulaşmasın diye çadırdan dışarı başka yere koyuyorlar, uzağa. Zulu kabilesi alıyor bunu, tedavi ediyor. Adam kendine gelince diyor ki ben nasıl iyileştim, ölecektim. Diyorlar ki biz şu otun köküyle iyileştirdik. Bu ot nedir? Bu ot Umkalu Abo. Afrika dilindeki adı Umkalu Abo. Her türlü derde deva demek. Umkalu Abo. Afrika ıtırının bin elli türü var. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. Afrika. Afrika sardunyasının bin elli türü, sadece ikisi tıbbi amaçla kullanılır. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. bin elli türden sadece ikisi tıbbi amaçla kullanılır. Diğerleri kullanılmaz. Diğerleri süs bitkisi. Bunu kapsülünü biz şurubunu da yaptık ama onu getirmeyi unutmuşuz. Umkalı Abo diye şurubu var. Çocuklar için, yaşlılar için, kapsül kullanamayanlar için soğuk havalarda, üşütme, grip, nezlede bir tatlı kaşığı içiyorsunuz. Çocuklar, yetişkinler bir çorba kaşığı. Ne yapıyor? Her türlü üşütme, grip, nezleye karşı koruyor. Hiç sorun değil. Penisilin icat edilmeden önce bütün dünyada Avrupa, Amerika başta olmak üzere doğal antibiyotik olarak Afrika sardunyası kullanılıyordu. Fakat penisilin icat edilince o çok daha etkili üründür diye penisiline atladılar, hemen penisilin kullanmaya başladı birçok insan. Fakat penisilinin yan etkisi o kadar çoktu ki kullananlar perişan oldu. Yani ölümcül vakalar ortaya çıkınca o bu çok tehlikeliymiş dediler, bıraktılar. Bu ekinezya süperkritik. İyice çalkalamak lazım. Altının rengini görüyorsunuz, üstünün rengi farklı, iki renk. O nedenle çalkalamak lazım. Yetişkinler için bir çay kaşığı. Çok çok konsantre. Ozon yağı, aynı sefa yağı ve otuz çeşit süperkritikle üretilmiş bitkisel yağlar. Ekinezya bağışıklık sistemini güçlendirir. Yetişkin bir çay kaşığı, beş yaşındaki çocuk beş damla, on yaşındaki on damla. Dikkatli kullanmak lazım. Yani böyle rastgele diğer yağlar gibi tatlı kaşığı, çorba kaşığı içilmez. Çok çok konsantre bu. Ne yapar? Bağışıklık sistemini güçlendirir, üşütme, grip, nezleye karşı korur. Buradaki ekinezya, ekinezya ekstraktı gibi değil. Burada bizde ekinezya ekstraktı var. Fakat bu ekinezya ekstraktı, bu da çok güzel. Üşütme, grip, nezleye karşı. Fakat süperkritik bitkinin birleşimindeki bütün etken maddeleri ne yapıyor? Adeta çözüyor. Ekinezya ile ilgili tedavi denemeleri yapılmış. Sadece Almanya'da bin çocuk doktoru sıfır on iki yaş grubu yüz kırk bir bin dört yüz çocuğu tedavi etmişlerdir. Üşütme, grip, nezle. Dünyada en etkili bitki.
Dünyada. Doktor Maya Kızılderililer arasında gezerken bakıyor ki bir kadın ekinezyayı kökünden söküyor, çıkarıyor, yıkıyor kökünü, eziyor havanda, ayağa yara olan bir çocuğun ayağına sarıyor. Ne yapıyorsun diyor. Tedavi diyor. Bununla mı? Evet bununla. Çok enteresan diyor. Takip edebilir, edebilirsin. Takip ediyor. Gerçekten çocuğun ayağındaki yara iyileşiyor. Ondan sonra Doktor Maya da ekinezyadan şurup yapıyor. Böylece satıyor. Zamanla da tanınıyor. Yani yüzlerce klinik araştırması var. Sadece ben bir tanesinden bahsettim kısaca. Binlerce klinik araştırması var. Evet. Afrika sardunyası kapsülü ve şurubu ile ilgili birçok insan aldı, kullandı. Ne diyor vatandaş? Alerjik hastalığım, alerjik rinit nedeniyle Afrika sardunyası kullanmaya başladım. Sinüs rahatsızlığıma çok faydalı oldu. Allah razı olsun, uzun bir yazı yazmış. Teşekkür ederim, iyileştim falan demiş. Çok uzun bir yazı. Ben oğlum için Afrika sardunyası kullandım. Oğlum sürekli terliyor, nefes almakta zorlanıyordu. Sürekli terliyor, nefes almakta zorlanıyordu. Hastaneye her gittiğimizde hava bağlıyorlardı. Alerjik astımı vardı. Hatta evde yirmi dakikada hava bağlıyorduk. İbrahim Gökçek Hoca'dan Afrika sardunyası seti aldık, kullandık. Birinci set bitti. Doktora gittiğimizde akciğerin film çekildiğinde doktor rahatsızlığın gerilediğini söyledi. İkinci seti kullandıktan sonra tekrar doktora gittik. Hiçbir şey kalmadı. Alerjik astım. Almanya'da benim de böyle alerjik astım kimlik kartı gibi kartım vardı. Çocuk oyun parkına gitti mi arkasından koşamıyor, yetişemiyordum. Dikkat ediyordum, bir şey olacak mı? O yola koşar, yola koşar diye. Özel bir kartım vardı. O kart yanımda olması gerekiyordu. Alerjik, bronşiyal astım, alerjik, atopik, eksem, panik atak, depresyon, ölüm, kandida nedeniyle kırk çeşit hastalığa yakalanmıştık. Hamdolsun hepsinden kurtulduk. Evet, Tülin Hanım, Afrika sardunyası seti iki yıldır hiç bırakmıyorum. Astım, öksürüğe çok faydalı. Daha başka şeyler de kullanmış. Zayıflamak için alfa lipoik asit, kan şekeri için çemen vesaire. Çok güzel diyor. Teşekkür etmiş. Alışkan, Afrika sardunyası ürününü bağışıklık yükseltmek, grip, soğuk algınlığından kurtulmak için kullandım. Çok faydasını gördüm. Şükürler olsun. Kullandığımdan beri rahatsızlığımın hiçbirini yaşamadım. Bağışıklık sistemi için çok çok iyi enerji veriyor demiş Afrika sardunyası. Sercan, merhaba, yıllardır boğazımda kaşıntı, ağrı, gıcık oluyordu. Sadece Afrika sardunyası kullandım. Çok şükür mevsim geçişlerinde burun akıntısı, hapşırma oluyordu. O da geçti demiş. Alerjik rinit. Aa, Orhan Bey, alış seti kullandım. Spor yaparken kalp çarpıntıma iyi geliyor. Afrika sardunyası kullandım. Vücudun direncini güçlendiriyor. Vücut direncini güçlendiriyor demiş. Selma Hanım, Afrika sardunyası kullandım. Akciğerime ve damarlara iyi geldi demiş. Çağrı Bey, önceden nefes almakta zorlanan bir insandım. Afrika sardunyası seti kullandıktan sonra L P G ile çalışan araba gibiydim. Şimdi benzinli Ferrari gibiyim. <laughs> Nefes almakta zorlanıyordum diyor. L P G'li araba gibiydim. Afrika sardunyası kullandıktan sonra diyor benzinli Ferrari gibiyim diyor. Süs tavukçuluğu. Afrika sardunyası tavuklara verdim. Hırıltılara iyi geldi. <laughs> Tavuk hastalığı tavuklara iyi gelmiş. Tavuk için. Bu tavuk yetiştiriyormuş, süs tavukları. Tavukları üzerinde denemiş. Nurhan Hanım, Afrika sardunyası seti kullandım. Migren ataklarım vardı. Afrika sardunyası kullandım. Çok iyiyim. Ha şimdi sinüzit olursa, sinüsler dolarsa baş ağrısı, migren yapar. Bu iltihap tedavi edilmezse sinüslerdeki iltihap ne oluyor? Sistem çöküyor. Koku alamıyor, tat alamıyor. Bütün sistem çöküyor. Şimdi bizim bir beyefendi hazretleri var. İstanbul Fatih bölgesinin şeyi oldu, bayisi oldu. Niye bayi oldu? Adam on beş yıldır tat alamıyor, koku alamıyor. Mutfağa giriyor, tat yok, koku yok, yemek yiyor, tat yok, koku yok. Afrika sardunyası seti kullandı. altı hafta sonra lavaboya girmiş. Çıkarken hanımına demiş ki ya ne pis kokuyor bu tuvalet demiş. Ha gülmüş hanıma, niye gülüyorsun demiş. Ne zamandır koku alıyorsun sen demiş. Aa doğru, ben koku almıyordum. on beş yıldır tat almayan, koku almayan kişinin burundaki bütün pisliği akıtmış, koku almaya başlamış. on beş yıldır koku alamayan şahıs. on beş yıl. O kadar muazzam Afrika sardunyası. Şimdi burada gül kokladığı zaman vatandaş ne oluyor? Hemen bu sinüslerin alt kısmında, burnun arkasında, burun kökünün arka tarafında şu kadar bir organ var. Burun soğanı denir. Bunun üstünde sinir hücreleri dolu. Böyle ağ şeklinde. İçeri giren, sinüslere giren bütün havayı filtre eder, değerlendirir. Bu nedir? Saniyede cevap verir. Saniyede. Hepsi kayıtlı. Gülün kalitesini bile bilir çoğu. Gurmeler yeme yemeden yemeyen böyle bakar. İşte buradaki mesela gül kokluyor. Öyle bir sinir sistemi var ki burada muazzam bir şey. elli milyon reseptör hücre var. elli milyon. Burun soğanını almış olduğu kokuyu beyne iletiyor. elli milyon hücre koku ve tat almakta çalışıyor. Şimdi yeni bir teknoloji geliştirmişler. Bazı insanların boğazına, şu ağzınızı açtığınızda dilcin arkasında geniz eti var. Geniz etinin arkasında kulaktaki östaki borusu oraya açılır. Boğazı açılır. Östaki borusunda oluşan sıvı bayıltıyorlar tabii. Bu geniz bölgesinde östaki borusunun ucu var. Eğer ki burada daraldıysa, büzüldüyse herhangi bir sebepten dolayı böyle baloncukla açıyorlar, balon gibi. Oradan açıyorlar, hava veriyorlar, temizliyorlar. Fakat bu tabii ki narkoz gerektiriyor falan filan. Afrika sardunyası kullandığı zaman buna gerek yok. Bu çok ağır vakalarda kullanılabilir, yapılabilir. Oysa teknolojik olarak burun sinüs sistemi mükemmel. Sadece bize zarar vermiyorum, o kadar. Evet. Şimdi bir hanımefendi hazretleri geldi. Peçete verir misin dedi. Burunu siliyor.
Fokur fokur yeşilimsi sümük. İki dakika sonra peçete verir misin? Peçete. Ne oluyor dedim ya. Dedi ki beş defa ameliyat oldu. Niye? Konkalarımı kazıdılar. İltihap kapmış konkaları. Konka kazınır mı ya? Kullanacaksın. Afrika sardunyası, ekinezya, karabiber. Şu burun boşluğunun hemen arkasında şöyle konkalarda ne olmuş? İltihap oluşmuş. Doktor kazımış. Kazırsan havadaki kıl, tüy direkt akciğere gider. Akciğer çöplüğe dönür. Bazen de böyle bu sinüslerin hemen altında polipler oluyor. Polipler için de burada zerdeçal, maitake, limsa kullandığı zaman polipler erir. Ama ameliyat ettirdiniz, aldırdınız polipleri, şunlar polip. Polipleri aldırdınız, tekrar çıkar, tekrar çıkar. Bir de ameliyat sırasında yapısı, dokusu bozulur. O nedenle poliplerin de tedavisi kolay. Konkalardaki enfeksiyon kolay. Hiçbir şekilde riske girmemek gerekir. Riske girerseniz, bir defa girerseniz hayatınız kayar. İşte şurada gördüğünüz gibi geniz etinin olduğu bölgede östaki borusu boğaza açılıyor. Burun boşluğu kulağın içerisindeki. Evet. Yani poliplerin tedavisi mümkün. Konkaların alerji nedeniyle, alerjik rinit nedeniyle konkalar bu burun hemen içerisinde, hava boşluğunun içerisinde konkalar var. Ne oluyor? Şişiyor. Şişince doktor oraya veya iltihaplanıyor, mikrop kapıyor. Tedavi edeyim, ameliyat ediyor, kazıyor, kazıyor. Konkaları kazıdık, konkaları kazıdık, konkaları kazıdın da konkaların üzeri de tüysüz hücre dolu. Tüysüz hücreler gitti. Havadaki kılı, tüyü neyle tutacaksın? Direkt gidecek. Neyle tutacaksın? Konkalar öyle havada boş durmuyor ki. Konkaların üzeri çok hassas tüysüz hücreler var. O tüysüz hücreler havadaki kılı, tüyü, bakteri, virüsü, mantarı tutuyor. Üzeri sümük, şak yok ediyor. Yani rastgele iş yapmamak gerekir. Eğer östaki borusunda sıvı birikirse boswellia sıvıyı yok eder. Ödemi her yerde. Hatta beyinde biriken hidrosefali nedeniyle su birikmesini bile temizler, arıtır. Hidrosefali bile etkili boswellia. Evet.